Hepinize merhaba. Bugün size bir bedava internet kampanyasından bahsedeceğim. Turkcell'in bir bedava internet kampanyasından. Bunu kullanarak çok rahat bir şekilde internet sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında şunu söyleyeyim, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar sürekli gelecek. Bu arada en son iki videomda bahsettiğim hesap çekilişini de yaptım. Kazanı falan filan da bu videoda görebilirsiniz. Bunun dışında herhangi bir sosyal medya işiniz varsa ve sosyal medya desteği için hesap kapatma, hesap açma, takipçi, beğeni, hesap satışı için bu tarz şeyler için bana bu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Veya altta bırakacağım WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Neyse, bunları söyledikten sonra hemen şu Turkcell'in interneti nasıl yapacağız ona başlayayım. Şöyle size göstereyim hemen. Bu BIP uygulamasını bilmeyen yoktur. Yani bilmeyenler için de Play Store'da bulabilirsiniz. Bunu öncelikle telefonunuza yüklüyorsunuz. Telefon numaranıza giriş yapıyorsunuz ve keşfet kısmına geliyorsunuz. Şu altta. Keşfet kısmına geldikten sonra şuraya sen yap diye yazın. Şöyle. Bu kanalı açın. Şu ortadaki bakın. Bunu açıyorsunuz. Ve arkadaşlar size şöyle bir şey geliyor. Daha sonra şuradan görevden gigabyte şansı diyor. Buna basıyorsunuz. Haftanın görevi diyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 Temmuz 9 Ağustos tarihleri arasında toplam 30 dakika sesli veya görüntülü görüşme yapan herkes bir gün boyunca kullanacağı 1 GB kazanıyor diyor. Bunu nasıl yapacaksınız? İşte evinizde başka birinin telefonu vardır. Ona bir yükleyebilirsiniz. Veya bir arkadaşınızla BIP'ten konuşmak isteyebilirsiniz. İşte bu tarihler arasında 30 dakika sesli veya görüntülü biriyle konuştuğunuz zaman 1 GB interneti zaten hattınıza yükleyecek. Bu şekilde çok rahat bir şekilde internetinizi alabilirsiniz. Evet, kampanya ve video bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Yeni videolar da gelecek. Daha kaliteli içerikler sizi bekliyor. Çekilişlerle devam edecek. Bu yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.